Hoş geldiniz arkadaşlar. Gerçekten terleten sorularla karşınızdayım. Hususen şu sorunun bu sene on dokuz Mayıs'ta çıkmasını bekliyorum. Sadece bu soru değil, diğer sorular için de aynı şey geçerlidir. Ee, hangi sınava giriyorsanız ister on dokuz Mayıs, Cerrahpaşa, İstanbul vesaire bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Deyip hemen başlayalım. Şimdi şöyle bir grafik vermiş. Bazen de şöyle vermeye de bilir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu da biraz sonra yorumlamaya çalışacağız. Çünkü mantığı aynı arkadaşlar. İkisini de e, Riemann alt ve üst toplamdan çözülüyor arkadaşlar. Bunu bilmiyorsanız kısaca bununla ilgili bir bahsedelim isterseniz. Şimdi siz zaten e, şu eğrinin altındaki alanı belirli integraldan bulabilirsiniz. Yani benim atıyorum işte şurası A, şurası B olsun, bu da Y. Diyorsunuz ki evet integral A'dan B'ye fx dx şeklinde bulabilirsiniz değil mi? Ama Riemann e, ya da Riemann de derler arkadaşlar. Ne diyor? Diyor ki bunun integralını arkadaşlar ben yaklaşık olarak bulabilirim. Nasıl? Şöyle ki bunları şöyle çizip diyor ki bunları yani şuradaki tabanı arkadaşlar kaç eşit parçaya bölünerek, bakın mesela burada da dört eşit parçaya bölecekmişiz arkadaşlar. Her ne kadar o böldüğümüz parçaların sayısı daha fazlaysa o bulduğumuz yaklaşık değeri arkadaşlar asıl e, yani bulmamız gereken değere daha yakın olmuş oluyor. E, anlatabilmişimdir inşallah. Şimdi bakın şöyle bir şey. Bunları şöyle birleştirip mesela atıyorum e, kaç parçaya böldük. Şunları birleştirip dikdörtgenler çizecekmişiz arkadaşlar. Şöyle. Tabii bunu düzgün çizemedik. Şöyle olacak. Hemen düzeltiyorum. Şöyle olsun arkadaşlar. Bakın şöyle dikdörtgenler çizip şu dikdörtgenlerin alanını bulup ve ne diyeceğiz? Bu ne olmuş oluyor arkadaşlar? Alt Riemann toplamı olmuş oluyor. Onu da A bir şeklinde diyelim. Bakın normalde şu eğrinin altındaki e, alanın e, değerini nasıl buluyorduk? İntegraldan. Ona da A diyelim. Bu A bir bundan daha küçüktür değil mi? Çünkü şurada gördüğünüz gibi boşluklar mevcut. O yüzden A bir küçüktür A diyeceğiz. Bir de Riemann üst toplamı var arkadaşlar. Onu da şöyle ifade ediyoruz. Bakın şu dikdörtgenin alanı değil mi? Normal alandan daha büyük olduğu için onu da A iki olarak diyelim. A iki de A'dan daha büyüktür. Şimdi olay bu. Şimdi buna göre gelip şurada yorumlamaya çalışalım hadi. Ee, diyor ki grafik verilmiştir. Hangileri doğrudur diyor. bir ile beş aralığında e, y eşittir fx fonksiyonunun Riemann alt toplamı otuzdur diyor. Şimdi şunu unuttuk. E, dört parçaya bölecekmişiz. bir, iki, üç diyeceğiz. bir, iki, üç, dört dedik. Bunları hemen şöyle birleştireyim arkadaşlar. Şöyle birleştirip bir de Neyse şu kalemle çizeyim. Tamam. Şimdi ne diyeceğiz? Şurası bir iken iki üzeri birden iki, ikinin karşısından dört, sekiz, on altı, otuz iki geliyor değil mi? Şimdi şu dikdörtgenin alanı nedir? Zaten tabanlar bir birim. Buralar bir birim değil mi? bir birim, bir birim, bir birim. bir kere iki, iki artı dört artı sekiz artı on altıdan kaç geliyor? Ee, otuz yapar değil mi? Evet. yirmi artı ondan otuz. Zaten otuz demiş. Demek ki bu doğrudur. Diyor ki bir ile beş aralığındaki fonksiyonun altındaki kalan bölgenin alanı birden beşe iki üzeri x. Bakın iki üzeri x şeklinde bulunur. Tamam, bu da zaten doğru olduğunu biliyoruz değil mi? Tamam. Diyor ki bir ile beş aralığındaki y eşittir fx fonksiyonu Riemann üst toplamın nedir? altmıştır diyor. Ona bir bakalım. Şöyle dediğim gibi arkadaşlar. Pardon. Şöyle olacak. Peki. Şurası otuz iki idi. otuz iki çarpı birden otuz iki artı, bakın kısa kenar bir, uzun kenar on altı. Alan, şu dikdörtgenin alanı nedir? on altı çarpı birden on altı artı sekiz artı dört dedik. Ee, yirmi, e, buradan da kırk, altmış, gerçekten altmış yaptı. Bu da doğrudur arkadaşlar. Üçü de doğru deyip C, E şıkkını işaretleyeceğiz. Şimdi buradaki sorumuza da bakalım bir. Şimdi buradaki olay şu. Şurada bir daha gösterelim şöyle. Şimdi f sıfır iki olduğunu söylemiş. Hmm, o halde şurası iki. f bir üç olduğunu söylemiş. Bir de f iki dört olduğunu söylemiş. Yani e, şöyle bir şey olacak grafiğimiz arkadaşlar. Tamam. Bakın diyor ki sıfırdan ikiye fx eşittir a. O halde a küçüktür, küçüktür. Şu şekilde yazdık arkadaşlar. Bakın Riemann alt toplamı nasıldır? Şöyle bunları birleştirdim. Bakın şu dikdörtgenlerin alanı değil mi? Zaten buralar bir birim. Yani bir çarpı, bakın yüksekliği iki değil mi? bir çarpı iki artı, bakın bir taban bir, yükseklik üç birim değil mi? bir çarpı üç küçüktür a küçüktür. Şimdi geldim şuraya, şunları birleştirdim. Bakın e, tabanlar bir. bir çarpı uzun kenar nedir? üç birim değil mi? Artı bir çarpı uzun kenar nedir? Bakın şu dikdörtgende şu dik, şu büyük olanları aldık bu sefer. bir çarpı dört dedik. beş küçüktür a küçüktür yedi dedik. Bakın bu dört buçuk, dört nokta yedi, beş nokta sekiz değil mi? Bu aralıkta olmuş oldu. Bu yedi nokta üç bu değil arkadaşlar. Bu da dokuz, neyse. C şıkkı oldu arkadaşlar.
Şimdi bu sorumuza geçelim. Bu da kaliteli bir soru gerçekten. Ee, bu soruyu gördüğünüzde ne diyorsunuz? Hemen şunu üç ile şunu da on üç ile genişletip üç kere on yedi nedir? Ee, elli birdir. Değil mi? Evet. E, tamam tamam elli bir. elli bir bölü otuz dokuz şeklinde yazdık. Küçüktür A bölü A bölü B küçüktür. Ee, kırk, on iki, elli iki. elli iki bölü otuz dokuz dedik. Tamam. Şu aradaki kesrin değeri ne olmuş oluyor o halde? elli bir buçuk bölü otuz dokuz şeklinde söyleyebiliriz. Yani A değerimiz, hatta bunu da ikili genişletip yetmiş sekiz, e, iki kere elli yüz üç mü yapar? Evet, tamam. A değerimiz o halde yüz üç, B değerimiz yetmiş sekiz olup bunları topladığımızda bakın A ve B'nin toplamını en az kaç olmuş oluyor? yüz seksen bir yapar ama cevabımız yüz seksen değil de şıklarda e, cevabı B şıkkı diyor arkadaşlar. Peki nasıl oluyor? Demek ki böyle düşünmememiz gerekiyor arkadaşlar. Peki ne diyeceğiz şimdi? Şimdi şöyle bir teorem var arkadaşlar. Asıl onu göstermeye çalışacaktım. Ee, bakın şöyle bir elimizde iki tane kesir olduğunda bakın A bölü B küçüktür. B bölü B değil artık. C bölü D olduğunda şu aradaki kesrin değeri A artı C bölü B artı D olmuş oluyor arkadaşlar. Bunun nereden geldiğini de bir gösterelim. Şöyle dik üçgen çizersek şurası A, şurası B'dir arkadaşlar. Bakın şu doğrunun e, eğimi A bölü B değil midir? Tamam. Bir de C bölü D için bakın C bölü D A bölü B'den daha büyüktür değil mi? O halde daha büyük olabilmesi için şunu biraz daha e, uzun çizmemiz gerekiyor. Yani şöyle bir şey yaklaşık olarak değil mi? Şimdi C bölü D. Doğrunun eğimi neydi? C bölü D. Güzel. Şimdi bunları şöyle birleştirdiğimizde şurası D iken şurası D, şurası A iken şurası da A. Bakın A artı C, B artı D gördüğünüz gibi. O halde ben gelip on yedi ile dördü topladım yirmi bir. on üç ile üçü topladım yirmi altı. Bakın minimum değer hani nerede? En az değerini bulmuş olduk. E, yirmi bir A'dır. B'de e, pardon on altı, yirmi altı değil. Şurası on altı, on altı tamam. E, A yirmi bir, B on altı toplarsak otuz yedi yaptı arkadaşlar. E, şimdi aslında bu soru zor değil e, ama göstermek istedim yine de. E, şimdi taban yarıçapı dört santimetre, yüksekliği dört pi olan e, kartondan yapılmış bir silindirin yüzeyi A noktasından C noktasına kadar kalemle çizilmek isteniyor. Tamam. Şimdi şunu e, yan görünüşten E, kesilip baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir şey olmuş oluyor. Şöyle çizeyim, evet. Bir de şu C noktası da arkadaşlar şuralara denk geliyor. Evet. Şimdi bakın şurada bir e, oran vermiş. Bir de yüksekliğini dört pi diyor. Yani şuraya K de K zaten dememize gerek yok. Zaten dört pi demiş. O halde ben buraya pi dersem şurası üç pi olup tamamı dört pi olmuş oluyor değil mi? Güzel. Ee, bir de bir de bir de elimizde neler var? Ha, şimdi burada R dört ise taban çevresi sekiz pi'dir. Demek ki dört pi dört pi diye yazabiliriz. Şurası zaten dik üçgen olup üç, dört, beş üçgeni cevabımız beş pi oldu arkadaşlar. Evet. Bu da güzel bir soru yine de. Kenar uzunluğu A birim olan bir e, karenin köşelerinden kes. Yani şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle bir kare var. Kenarlarının kesilip şöyle katlayacakmışız. E, katladığımızda şöyle bir e, üstü açık, tabii ki de üstü açık bir e, şöyle bir kutu olmuş oldu. Neyse. Bize sorduğu şey hacmi, maksimum hacmini sormuş arkadaşlar. Hacim neydi? Ee, taban alan çarpı yükseklikti değil mi? Tabii bunu hmm, A birim demiş. Tamam, şunları belirtmemiz gerekiyor. Ee, kenar uzunluğu A birim. Yani bakın tamamı A ise şurayı B, şurayı B diyeyim. Şurası e, A eksi A eksi iki B oluyor değil mi? Yani ne demek istiyorum? Şu uzunluk B birim arkadaşlar. Şurası da şu kenar A eksi iki B oldu. Şimdi e, ne dedik? E, taban alanı çarpı yükseklik. Yani A eksi iki B'nin karesi çarpı, şimdi bunu X yazdık ama çarpı B diyelim. Bunun karesini alalım. A kare artı dört B kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından dört tane B A B geliyor daha doğrusu. Ee, bir de çarpı B var dışarıda değil mi? Bunu dağıttığımızda A kare B artı dört tane B küp eksi dört tane A B kare gelmiş oluyor. Şimdi bunun türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de B'ye göre türevini alacağız. B'ye göre türevini aldığımızda A kare artı e, buradan da on iki ne geliyor? on iki B kare geliyor. Eksi sekiz A B olmuş oldu. Tamam. Sıfıra eşitledim. Bunu düzenli biçimde yazalım. Yani on iki B kare eksi sekiz A B artı A kare eşittir sıfır dedik. Şimdi çarpanlarını ayıracak olur. dört kere üç mü desek? Yok. iki kere altı diyeceğiz değil mi? Evet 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 tamam. iki B altı B dedim. Şurası da A'ya A yok. Eksi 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 çarptım A kare topladım. Tamam tamam oldu. Ee, şimdi bunu sıfıra eşitlediğimizde B eşittir A bölü iki, bir de B eşittir A bölü altı gelmeli.
Tabii ki de A bölü iki olamaz. Şimdi burada neden olamaz? Çünkü olması çok saçma bir şey değil mi? Nasıl? Çünkü şöyle siz e, yani bu uzunluğu zaten A'ydı değil mi? Kenar uzunluğu A birimdi. Yani bunun tamam A iken bir de sen A bölü iki diyorsun. A bölü iki yani buradan kesip buradan kestik. Buradan da kestik. Şuraları kestik arkadaşlar. Daha şu pembe kısım nerede? Değil mi? Yani böyle diyemeyiz. Demek ki B değerimiz arkadaşlar neymiş? Ee, kesinlikle A bölü altı olmalıdır diyoruz arkadaşlar. Peki bize sorduğu şey hacimdi. Demek ki şu e, B yerine tabii normalde şu A değil de değer vermesi gerekiyor. Şimdi A ile B ile uğraşacağız. Neyse. E, zaten sonuca e, şimdi neyse B yerine ne yazalım? A bölü altı. Bakın A eksi iki çarpı A bölü altı bunun karesi çarpı A bölü altı dedik. Buradan üç geldi. üç, iki tane A bölü üç e, bölü kaç yapar? üç yapar değil mi? Evet. Bunun karesi çarpı A bölü altı yapmış olduk. Şimdi bunun karesini alalım. dört tane A kare bölü dokuz e, çarpı A bölü altı yaptı arkadaşlar. Böldüm böldüm. A küp var elimde. iki tane A küp. Buradan da üç geliyor. üç kere dokuz yirmi yedi. Şimdi işlem hatası yapmadıysam iki tane A küp bölü yirmi yedi yani C şıkkı oldu arkadaşlar. Güzel. Devam edelim. Ee, şimdi kök x'in grafiğini bilmemiz gerekiyor. Tabii ki de biliyorsunuz diye düşünüyorum. Şöyle bir şeydir değil mi? Oha. Şimdi şöyle bir şeydir. Sanki çok güzel çizdik ama neyse. Ee, şurası y eşittir kök x grafiğimiz olmuş olsun. Herhangi bir nokta yani rastgele seçtim arkadaşlar. Uzunluğu şöyle. Bakın şurası altı diyor. Şu uzunluğu bakın. Şurası ne yaptı o halde? Ee, şurasına ne bileyim x, x değil tabii ki de a diyelim şurası. Uzunluk ne yaptı? Kök a yaptı. Şurası da şurası arkadaşlar altı eksi a. Yani elimizde şöyle bir dik üçgen var. Ee, şurası altı eksi a. Şurası da kök a'dır değil mi? Peki. E, dik üçgen olduğuna göre şu e, hipotenüsünü bulamaz mıyız? Bulabiliriz tabii ki de. Kök a'nın karesinden a artı e, altı eksi a'nın karesi eşittir. E, kök içerisine alalım eşittir. Ne bileyim px diyelim.
Şimdi türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Türevini aldığımız zaman a artı iki başa geldi. Şey, pardon pardon. A'nın türevi bir artı iki başa geldi. Ee, altı eksi a içinin türevi eksi bir. O eksiyi de şöyle aldım. Bölü p üstü x diyelim şurayı. iki çarpı şu ifadenin kendisi. Onu da px yazalım. Şimdi bunun türevini aldık. Sıfıra eşitleyeceğiz. Yani şurası sıfıra eşit. Karşıya attım. Ee, bir eşittir iki çarpı altı eksi a. altı eksi a eşittir bir bölü iki. A nedir? altı eksi bir bölü iki. Yani on bir bölü iki olmuş oldu A değerimiz arkadaşlar. A on bir bölü iki ise hani neredesin? Hmm, ordinatı şöyle kök, evet. Kök A dedik. Demek ki arkadaşlar kök on bir bölü kök iki. on bir bölü iki dedik değil mi? Evet. Şimdi bunu kök iki ile genişlettiğimizde kök yirmi iki bölü iki yapar. Yani cevabımız B şıkkı oldu arkadaşlar. Evet. Buna benzer e, aslında videomuz vardı arkadaşlar. E, ne diyorduk hatırlarsanız? Şimdi maksimum değerini sormuş yine. Buna K, buna iki K diyorduk değil mi? Şu uzunluğu K ise şurası iki K, tamamı üç K olmak zorunda değil mi arkadaşlar? E, zaten şurayı kaç vermiş? on iki vermiş. Demek ki bakın üç K on iki ise K dediğimiz şey nedir? dörttür. K dört ise arkadaşlar şurası dört yaptı. Şurası dört. Şurası da kök dörtten iki geliyor. Bakın şöyle dikdörtgen var elimizde. Şurası on iki, dört uzunluk sekiz yaptı. Burası da kaç yapar? iki. Ee, en fazla alanı nedir arkadaşlar? Çarparsak on altı. Bakın hızlı bir şekilde elde etmiş olduk. Yoksa uzun uzun uğraşmamız gerekiyor arkadaşlar. Normal çözümünü yaparsak. Bunun pratiğini bir önceki videoda göstermiştik arkadaşlar. Şimdi gelelim bu sorumuza. Burada ne diyor? İşte şöyle e, f bileşke gx'in grafiğini ve gx'in grafiğini vermiştir. Sıfırdan yediye f üstü gx çarpı. Şimdi burada mutlak değer var. Mutlak değer olduğunda e, teğetin eğimi arkadaşlar şurada eksi, yani negatif, şurada artı olduğunu biliyoruz. O halde arkadaşlar bunu parçalayıp e, yani kritik noktamız birdir değil mi? Ona göre parçalayacağız. Yani sıfırdan bire bakın f üstü gx f üstü gx çarpı şimdi g üstü x. Ama buradan sıfırdan bire eksi olduğu için eksi g, oradaki eksi de şuraya alalım. G üstü x dedik.
Şöyle yazalım. Artı şimdi birden nereye? birden yediye diyeceğiz değil mi? Çünkü sıfırdan yediye. Tamam. F üstü gx çarpı g üstü x. Bu sefer artıydı. Şurada eksiydi. Güzel. Ee, şimdi bunun integrali nedir arkadaşlar? Tabii ki de biliyorsunuz f gx sıfırdan bire artı f gx birden yediye. Şimdi bir yazdığımız arkadaşlar f g bir eksi f g sıfır olmuş oluyor. Artı şimdi yedi yazdığımızda f g yedi eksi f g bir yaptı. Tabi burada bir eksi vardı, onu unuttuk. Eksi, eksi burada attım. Şöyle olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi zaten grafiğini vermişti. Bakın F birleşik G bir yazalım. bir ne yapar? bir yapar. Önünde bir eksi var gördüğünüz gibi. Yani eksi bir yaptı şurası. sıfır nedir? bir bölü iki artı bir bölü iki artı yedi nedir? altı eşittir değil mi? altı dedik. Eksi e, bir nedir arkadaşlar? Tabii ki de bir eşittir. Güzel. Bunun sonucu nedir? Eksi iki, dört, bir bölü iki artı dörtten sekiz, dokuz bölü iki yaptı arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı oldu. Sorular bitmiştir sanki. Evet.